YouTuber'ların on milyon aboneye özel paylaştığı videolar.
Evet, sonunda o noktaya gelmiştik. Bu serüvene ilk başladığım andan beri almak istediğim en büyük ödül buydu. Çünkü bu ödülü sadece kendim adına almıyordum. Hepimiz adına alıyordum.
Wow. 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 Bir tane daha. Wow. Evet, güzeldi. Evet ve sonunda Türkiye'nin ilk on milyon aboneye ulaşan kanalı olduk. Evet, gerçekten çok çok güzel bir duygu. Acaba ikinci kanal kim olacak on milyon aboneye ulaşan? Evet, bunu hiç merak etmiyorum.
Hayatım boyunca en çok korktuğum ama en çok yapmak istediğim şey. Havada kuş gibi süzülmek, özgürlük, adrenalin ve korkuyu aynı anda yaşamak. Ölüme en yakın anlardan biri. İlk defa tek başıma uçaktan atlıyorum. Ben bunu yapabiliyorsam herkes her şeyi yapabilir. Yeter ki korkularınızın, yapmak istediğiniz şeylerin üstüne gidin. Gidilecek çok yol, aşılacak çok fazla engel var. on milyon abone sadece bir sayı değil.